Ayşe Uçar, Murat. Bizim bahçemizde avucuna alsan kaybolacak kadar küçük, baharın yeni yeşerttiği dalların arasında görünemeyen, yeni açan çiçeklerin renginde mini minnacık bir kuş, sesi cıvıl cıvıl ama insan hayret ediyor. O minicik bedeninden çıkan sesi tüm mahalleyi dolduruyor. Umudun sesi gibi, sesin sözlerin gibi. Kafese koyulmuş kuşlardan tek farkı istediği dala konuyor. Ama hiç kimse, hiçbir şey engel olamıyor o çığlık çığlığa ötmesine. Yine söylüyorlar bahar şarkılarını o güzel ötüşleriyle. Haykırıyorlar özgürlüğü. Bir de kelebekler var bembeyaz, kanatları renk engamesi. O narin kanatları nasıl da dayanıyor her şeyi darmadağın eden sert rüzgarlara, tıpkı senin gibi. Bir de angut kuşları var. Avcı silahıyla burnunun ucuna kadar gidip canını almaya kasteder ve onlar hiç anlamazlar. Angut işte. Sen sakın küsme. Kahverengi parmaklıkların ardından bakıyorsun diye o gökyüzüne, o gökyüzü sensin. Senin o mavilikler. Sen umutsun. Çalınan hayatlara, çalınan özgürlüklere. Hani demiştin ya, sakın ha sakın susmayın, sakın ha sakın korkmayın diye. Senin umutların varken biz utanırız susmaya, korkmaya. Susmayacağız, korkmayacağız atam evladı. Tek üzüntümüz senden uzak kalmak. Etrafımızı virüsler sarmış, canımızı almaya, özgürlüğümüze gem vurmaya gelmişler. Onların bütün emelleri senin, bizim doğru ve sevgi dolu kalbimiz. Gem vurulur mu hiç kalplere? Düşüncelere gem vurulur mu? Doğrulara set çekilebilir mi hiç? Esaret olsa da sonu cesaretlere gem vurulabilir mi? Korkaklar ne bilsin? Nasıl anlasınlar? Bedenini kapatsalar da boyaları yer yer dökülmüş, 4,5 adımlık dört duvar arasına cesaretini alamadıklarını, cesaretini mahkum edemediklerini. Ne seni ne bizi öldürebilir bu beyler. Ne senin ne bizim cesaretimizi öldürebilir bu beyler. Öldürebilirler mi Gazi Paşa'mın evlatlarının düşüncelerini? Bir gün yine yeniden kucaklaşacağız. Cesaretinin zaferini kutlayacağız. Özlemle kucaklıyorum. O güzel, cesur yüreğinden öpüyorum canım kardeşim. Herkesin bir umudu vardır. Bir savaşı, bir kaybedişi, bir acısı, bir yalnızlığı, bir hüznü. Çünkü herkesin bir gideni vardır. İçinden bir türlü uğurlayamadığı. Turgut Uyar. Ayşe Uçar.